Kent Konseyi elimizdeki bayan esnafları tek tek ziyarette bulunarak Ahilik Haftası kapsamında gerçekleşecek olan kortej yürüyüşüne davet etti. Konuyla ilgili Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Avukat Melek Yüksel ile Avukat Emel Ersin'in haber ekibimize yaptığı röportaj geliyor ekranlarınıza.
Merhaba. Merhaba. Yarın bir haftadan
Ahilik yürüyüşümüz var. Ahi haftasıyla ilgili. Kadın esnafımızın katılımını bekliyoruz oraya. Çünkü bizim bayramımız, esnaf bayramı. Kadınların da var istemesi gerekiyor. Sizi bekliyoruz. Yarın saat 9.30'da Askerlik Şubesi önünde yürüyüşümüze katılmanızı rica ediyoruz.
geleceğimiz için, her şeyimiz için kendi kutlamamızı, felsefesini yapacağız. Bizler sizlere bir tane Ahi Baba nasihatini veriyoruz.
Dükkanınızı asarsanız.
Dükkanınıza da asarsınız. Hep beraber yarınki kortejimizde ve şeyimize sahip çıkalım.
Tabii, tabii memnuniyetle. Ama şöyle bir şey var. İnşallah şey olur. Ahi yakışır bir Kırşehir yaratabiliriz. Bu zamana kadar pek şey olmadı. Esnafımız bayağı bir Hep beraber.
Hep beraber.
Herkes bu taşın altına.
Biz burada Kırşehir Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak bulunuyoruz. Ben Kırşehir Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin başkanıyım. Arkadaşlar da yönetim kurulu üyelerim. Hep birlikte biliyorsunuz yarın Ahilik Haftası kutlamaları münasebetiyle bir resmi tören yapılacak, bir yürüyüş korteji yapılacak. Biz de bayan esnaflarımızı ziyaret ederek bayramlarına sahip çıkmalarını, çünkü onlar da esnaf, esnaflıklarının farkında olup ahilik prensiplerini de uygulayarak bundan sonraki hayatlarında esnaflıklarına farklı bir boyut katmaları için bu kortejde onların da yer almasını istiyoruz. Bunun için sabahtan beri Ankara Caddesi'ndeki bayan esnaflarımızı, Ünal Çarşısı'nda ve Ahi Çarşısı'ndaki bayan esnaflarımızı ziyaret ettik. Şimdi de Yeraltı Çarşısı'ndaki bayan esnaflarımızı ve Terme Caddesi'ndeki bayan esnaflarımızı ziyaret edeceğiz. Yarın saat 9.30'da Askerlik Şubesi önünde başlayacak olan bu yürüyüşe ben bütün kadın esnaflarımızı, gittiğimiz gidemediğimiz ve bütün bayanları davet ediyorum.
Bu tablolar ahilik prensibi ve nasihatları var ve diğer bir iki grup daha. Biz buradayken Kırşehir'deki bayan esnaflarımız, diğer esnaflarımıza ahiliğin prensipleri Fütretname'den alınarak yapılmış söylem ve eylemlerini dükkanlarına asarak öncelikle bunları bilerek, uygulayarak, yaşayarak yapmasını, hatırlatmasını sağlıyoruz. Ve naçizane küçük hediyelerimiz bunlar. Aynı şekilde yarınki büyük kortejimiz sabah 9-9.30 itibariyle başlayacak. Katılımlarını da hatırlatıp bir bakıma da teşvik edip davet ediyoruz. Çünkü bizler hepimiz orada olacağız.